Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitâbe bil hakkı fe'budillaha muhlisan lehu'd-din. Sadakallahu azim. Bizi yaratan, bizi yaşatan, bize sayısız nimetler veren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. <clears throat> Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Rabbim Ramazan ayını bizlere ve ümmeti Muhammed'e mübarek eylesin. Tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, okuduğumuz hatm-i şerifleri dergâh hizmetinde kabul ve karin eylesin. Değerli kardeşlerim, sizlerle İslam'da ihlas ve samimiyet konusunu ele alacağız. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de insanların kendisine ihlasla, samimiyetle bağlı olmasını ister. Okuduğum ayet-i celilede de Yüce Mevla şöyle buyurur. Habibim, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak kulluk et. Buyruğu ile Peygamberimizin ve onun nezdinde tüm Müslümanların dini yalnızca Allah'a has kılarak onun dışındaki tüm yanlış inanışlardan, Allahu Teala'ya ortak koşanların ortak ettikleri değerlerden uzaklaştırarak sadece Allah için yeryüzünde yaşamayı bizlerden Yüce Mevla istemektedir değerli kardeşlerim. Bu yönüyle ihlas, Müslümanın imanını şirkten, tüm zararlı inançlardan, riyadan, gösterişten, menfaate dayalı olarak yapılan işlerden sıyırarak sadece Allah için yaşayan, Allah için ibadet eden, Allah için kulluk eden bir seviyeye çekmedir ihlaslı olmak. İmanımızda ihlaslı olmak, ibadetlerimizde ihlaslı olmamız icap eder değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu anlamda şöyle buyurur.
Eddinün nasiha. Din nasihattir, samimiyettir. Sahabe-i kiram sorarlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Limen, kimin için, kime karşı samimiyettir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verir. Lillahi, Allah'a karşı samimiyettir. Evet kardeşlerim, kul Allah'a olan imanına hiçbir menfaati, hiçbir başka inanç, şirk oluşturacak değerleri katmadan sadece Yüce Mevla'ya iman etmelidir ki bu da gaybe imandır. Burada samimi olmalıdır. Asla şek ve şüphede olmamalıdır. Yüce Mevla Bakara suresinin ilk ayetinde bu hususa işaret eder. Müminleri gaybe iman edenler olarak tarif eder. Çünkü görmediğimiz, bilmediğimiz, tanımadığımız bir aleme sadece Allahü Teala bildirdiği için biz diyoruz ki Allah birdir. Allah Kur'an'ı hak olarak göndermiştir. Onda en ufak bir eğrilik, en ufak bir eksiklik yoktur. O mükemmeldir. Ve onun gönderdiği peygamber de haktır diyerek gaybden başlayıp şehadet aleminde peygamberimizin peygamberliğine iman ediyoruz değerli kardeşlerim. O yüzden Peygamberimiz lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi, Allah'tan peygamberimize ve kitaba varıncaya kadar Müslümanın samimi olması gerektiğini bizlere bildirir. Ve Allah'a, Resulüne ve kitabına samimi olan bir Müslüman da aziz kardeşlerim, bütün Müslümanlara karşı olan davranışlarında samimi olacaktır. Burada öncelikli olarak ibadetlerimiz konusuna değinmek isterim. Müslüman ibadetlerini dünyevi karşılık beklemeden, kişiliğini, kimliğini gösteriş vesilesi yapmaya yarayacak şekilde dizayn etmeden, sadece Allah'ın rızası için ibadet etmelidir. Bu hususa Yüce Mevla şöyle değinir. Kurban ibadeti ile alakalı olan ayet-i celilede Estaizu billah len yenâlallâhe lehûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhut takvâ minküm. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz.
Fakat sizin takvanız, yani Allah'tan hakkıyla sakınma duygunuz, imanınız, niyetiniz Allah'a ulaşır. Allah da buna derece verir. Allah da bunun karşılığını verir. Bu husus aynı şekilde Bakara suresinde de yer almaktadır. <clears throat> Yüce Mevla sadakalarla ilgili ayet-i celilede şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tubdilu sadakatikum bil menni vel eda. Başa kakarak ve eziyet vererek verdiğiniz sadakaları boşa çıkarmayın. Bu nasıl olacak? Kellezî yunfiku mâlehu ri'âen nâs ve lâ yu'minu billâhi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde sadece insanlara gösteriş olsun diye infak edenler gibi yaptığınız bu güzel işi boşa çıkarma. O zaman Müslüman değerli kardeşlerim, ister namazında, ister orucunda, ister zekatında, ister insanlara olan güzel davranışlarında kul ne diyecek diye değil, hak benden razı olacak mı diye bu işlere, bu amellere yönelmesi gerekir. Dolayısıyla Yüce Mevla Maun suresinde de namazla alakalı aynı hususa dikkat çeker. Kıldığı namazın Allahü Teala'nın murakabesi altında olduğunu hissettirmesini ister. Eğer hissetmiyorsa buyurur ki onlar kıldıkları namazlardan gafildirler. Niçin namaz kıldıklarını, kimin huzurunda kıyama durduklarının farkında değildirler. Aziz kardeşlerim, Allah bizleri muhafaza eylesin. Kıldığımız namazlar gösteriş ya ne güzel Müslüman desinler diye. Verdiğimiz sadakalar ne cömert adam desinler diye. Güzel sözlerimiz ne hoş tatlı sohbeti var desinler diye değil. Ya Allah böyle istediği için. Yaratılanı yaratandan ötürü seven bir Müslüman olmak. Allah'ı sevdiği için tüm Müslümanları ve Allahü Teala'nın yarattığı tüm mahlukatı seven Müslüman olmak bizim vazifemiz. Allahü Teala da buna karşılık verecektir elbette ki. Eğer böyle olmaz ise Allahü Teala yapılan bütün işleri tıpkı bir kayanın üzerinde toprak var da sağanak bir yağmur gelir yağar, o kaya dümdüz bir halde kalır, üzerindeki o toprak gider. Riyaya, gösterişe, şirke bulaşmış ibadetler de, güzel işler de tıpkı o yağmurun o güzel işleri götürdüğü gibi riya, gösteriş ve şirk de bizlerin güzel amellerini boşa çıkarır, hiç yokmuş mertebesine indiriverir aziz kardeşlerim. Bu yüzden sadece Allah'ın rızasını gözetmek Müslümanın vazifesidir. Değerli kardeşlerim, <clears throat> burada elbette ki Allah'ın rızasını gözetmek Allah'ı anmakla mümkündür. Allah'ı zikir her nefesinde, her işinde, ticaretinde, ziraatinde, alışverişinde, sıla-i rahminde, dünyevi bütün işlerinde Allah'ı her an hissederek yapmaktır. Çünkü Cebrail aleyhisselamın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip de Cibril hadisinde bahsedilen Mel ihsan, ihsan nedir sorusuna cevabı, ihsan Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmektir. Çünkü biz Allah'ı görmesek de Allah bizi görmektedir aziz kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselamın sorusuna böyle cevap vermiştir. Bütün işleri Allah görüyormuş gibi yapmak. Yani Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırında tutmak, kalbinde, imanında hissetmek. Nerede? Eğer bir kimse tüccarsa yaptığı alışverişte. Bir kimse idarecisi, idareci ise idaresi altındaki insanlara olan muamelesinde. Bir kimse din adına konuşuyor ise o zaman bütün konuştuğu topluluğa Allah'ın bildirdiğini aynen kendi heva ve hevesine uymadan, menfaatini ön plana çıkarmadan Allah ne istediyse onu onlara tebliğ etmek noktasında Allah'ı hatırında tutmak durumundadır değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde aleyhinde ilk hükmedilen insanlar şunlardır diye bizlere açıkladığı üç sınıf insan var değerli kardeşlerim. Bunlar birincisi şehit edilen kimselerdir.
O Allah'ın huzuruna getirilir. Allah kendisine olan nimetlerini anlatır. O da bunları itiraf eder. Evet ya Rabbi, senin üzerimde bunca nimetin var. Cenab-ı Hak, öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, ya Rabbi, senin uğrunda şehit edildim der. Allahü Teala buyurur ki, yalan söyledin. Sen yalnızca cüretli ve cesur desinler diye harp ettin. Gerçekten de öyle oldu. Ve sana cesur denildi. Sana yiğit denildi. Sonra onun hakkında emredilir ve ateşe atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. İkinci sınıf insan ilim öğrenen, başkalarına da öğreten, ayrıca Kur'an'da da Kur'an'da okuyan kimsedir. O huzura getirilir. Allah kendisine olan nimetini hatırlatır. O da itiraf eder. Cenab-ı Hak bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, ilim tahsil ettim, onu başkalarına da öğrettim, senin uğrunda Kur'an da okudum der. Allah buyurur ki, yalan söyledin. Sen ilim öğrenmedin. Ancak alim denilsin diye Kur'an okudun. Ancak o karidir denilsin diye Kur'an okudun diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususu da işaret eder. Sonra zengin olan, malı bulunan bir kimse getirilir. Allahü Teala ona olan nimetini hatırlatır. Bu kimse de evet der, ya Rabbi, üzerimde bunca nimetin oldu. Cenab-ı Hak öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorar. Adam, hakkında infak etmemi emrettiğin bütün yolları yerine getirdim. Malımı senin emrettiğin şekilde sarf ettim buyurur. Cenab-ı Hak buyurur, yalan söyledin. Onları ancak cömerttir denilsin diye yaptın. Nitekim öyle de denildi. Sonra hakkında emredilir ve cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Değerli kardeşlerim, üç sınıf insan bizlere örnek. Yaptığımız işleri Allah rızasını gözeterek mi yoksa kendi menfaatimizi, kendi dünyevi çıkarlarımızı gözeterek mi yaptığımız arasındaki ince çizgi. İşte ihlas burada. Buradan şu da çıkmamalıdır. Bunlar iman ettiği halde Amelleri boşa çıkmaması hususunda uyarılanlardır. Yoksa ibadet etmeye, namaz kılmaya, oruç tutmaya, zekat vermeye, fakat benim kalbim temiz, Müslümanım diyen kimsenin kalbinde de ihlastan söz edilemez. Kalp temizliğinden söz edilemez imani noktada değerli kardeşlerim. Allahü Teala çünkü Kur'an-ı Kerim'de Müslümanın vasıflarını sayarken, muhsinin vasıflarını sayarken namaz kılanlardan, zekat verenlerden, sıla-i rahim olanlardan, hakkı ayakta tutanlardan olanlardan olduğunu bizlere bildirmektedir. Bu yönüyle Müslüman elbette ki Allah'a iman eder, İman neticesinde de namaz kılması gerekir. Zekat vermesi gerekir. Oruç tutması gerekir. Sıla-i rahim yapması gerekir. Ve Peygamberimizin gösterdiği sadaka yollarının hepsini güzel sözden, tatlı dilden, güler yüze varıncaya kadar bütün Müslümanlara karşı samimi olmasını ister din. O yüzden eddinün nasiha, din samimiyettir. Allah'a karşı samimiyettir. Onun gönderdiği kitaba karşı samimiyettir. Kur'an hükümlerine karşı samimiyettir. Onun gönderdiği peygambere samimiyettir. Ona tabi olma konusunda samimiyettir. Ve bütün Müslümanlara karşı samimiyettir. Bu şekliyle Müslüman hayatını yaşar da eğer ibadetlerini yerine getirir, bu şekliyle Allahü Teala'nın huzuruna vararsa Allahu Teala'nın razı olduğu kullar arasına dahil olur. Değerli kardeşlerim, oruç konusunda da Ramazan ayındayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Kim karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa, yani Allah'ın rızasının dışında bir rıza gözetmezse, çünkü kişinin oruçlu olduğunu sadece Allah bilir. Başkaları bilmez, şahit olamaz, yemeden içmeden kendisini el çektirmiştir. Fakat Covid on dokuzun bütün dünyayı sardığı bu Ramazan ayında bizim kıldığımız namazlarımız, okuduğumuz mukabelelerimiz, Takip ettiğimiz mukabelelerimiz, okuduğumuz hatmi şeriflerimiz, verdiğimiz sadakalarımız, ailemizle yaptığımız sohbetimiz, gece ibadetlerimiz değerli kardeşlerim, hepsi riyaya bulaşma tehlikesinden uzak olarak yerine getireceğiz, getiriyoruz inşallah. Allahü Teala ibadetlerimizi kabul buyursun. Dünyayı bu illetten, bu musibetten Allahü Teala kurtarsın. Hastalarımıza şifalar versin. Sağlık görevlilerimize yardım eylesin. İlim adamlarımıza Allahü Teala güç kuvvet versin. Tez zamanda bu mikrobun da, bu virüsün de ilaçlarını bulmayı onlara nasip eylesin. Rabbim başına gelen musibetten ders çıkarıp yanlışlarını düzelten, Allahu Teala'ya götüreceği güzel işler konusunda hayatını hesaba çekerek muhasebe yapan ve geleceğe de yalnızca Allah'ın rızası doğrultusunda yön veren kullarından eylesin. Rabbim Ramazanınızı mübarek eylesin. Rabbim inşallah Ramazan bayramına sağlık, afiyet içerisinde ulaşmayı sizleri ve ümmeti Muhammed'e nasip eylesin değerli kardeşlerim. Allahü Teala yar ve yardımcımız olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.